Adil Koçari'yi kim vurdu?
Onu vuran be...
Ben kendimi vurdum.
Vurdum kaban yukarıda, sardı dağları duman. Al başımdan sevdanı da yok mudur sende?
Ha bu ne demek biliyorsun?
Adil Koçari Esme Furtuna'ya kıyamadı demek.
Biz seni İstanbul'da evlat edindik ama Trabzonlusun.
Rum değil misin? Ben Türk müsün? Ben Türk müsün?
Gregory Miliano'nun kızı Furtuna'da. Bu kıza yemek, döşek, aş verene ha bu köyü dar eder.
Kapattım.
Yok. Sevcan'ı istiyoruz bu gece.
Kime istiyoruz ya?
Kime olacak got kafalı sağ?
Evlenmedim. Ne yapmaz?
Hop hop hop.
Yeni dizi Taşacak Bu Deniz Cuma günü T R T bir'de.